Evet, şimdi Sönmeyen Ateş Anıtı'nın arkasındaki caddedeyiz. Hemen arkamda bir semt pazarı görüyorsunuz. Bu bir semt pazarı. Özel bir yer ama maalesef güzel bir yer değil. Savaş esnasında Sırp katiller tarafından pazar yeri faalken, insanlar alışveriş yaparken buraya bomba atılıyor. Bir metre derinliğinde bir, ben daha önce gördüm çünkü pazar açıkken bir çukur oluşuyor. Ve onlarca insan, o masum insan pazar alışverişi yapabilmek için o kıt imkanlarda onlarca insan burada hayatını kaybediyor. Şu an pazar yeri kapalı olduğu için o çukurlaşmış alanı, yani anıt hale getirilmiş alanı göremiyoruz. Eski kayıtlarım var. Belki onları montajda size gösterebilirim. Evet. Allah rahmet eylesin.
Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'daki Markale Pazar Yeri, Bosna Savaşı'ndaki en kanlı katliamlardan birine sahne oldu. Şehri 48 ay boyunca kuşatma altına alan Sırp güçleri 5 Şubat 1994 günü bu pazarda alışveriş yapan sivilleri bombaladı. Esat Pozder 23 yıl önce saldırının olduğu gün burada pazarcılık yapıyordu. Aradan geçen onca yıla rağmen katliam gününü bütün detaylarıyla hatırladığını söylüyor.
Kaže, dedo, daj mi, kaže, još jednu.
Saldırının yapıldığı günde tam burada tezgahımı kurmuş sebze satmaya çalışıyordum. Biraz daha sebze çıkarmak için tam tezgahın altına eğildiğimde havan topu düştü. Geri doğrulduğumda etrafımdaki herkes ölmüştü. Kız kardeşim de o sırada buradaydı. O da hayatını kaybetti.
Padne.
Pazar yerinde dede lakabıyla çağrılan Pozder saldırının ardından karşı kaldırıma kaçmış. İlk şoku atlattıktan sonra pazar yerinde kız kardeşini aradığını ancak onun parçalanmış cesedini bulduğunu söylüyor.
5 Şubat 1994 günü Saraybosna'yı kuşatan Sırp mevzilerinden atılan bomba işte tam bu noktaya düştü. Esat Pozder o günü şans eseri yara almadan atlattı. Ancak onun kız kardeşi de dahil 68 kişi hunharca katledildi, 144 kişi de yaralandı.
Top mermisinin düştüğü alanda her yıl tören düzenleniyor. Çiçek bırakılıp dua ediliyor. Acılar da her yıl tazeleniyor. Boşnakları en az saldırı kadar yaralayansa Sırpların sorumluluklarını halen inkar etmeleri. Sırplar yıllardır saldırının şehrin etrafındaki Boşnak mevzilerinden yapıldığı iddiasında. Ancak Lahey'deki eski Yugoslavya Savaş Suçları Mahkemesi saldırının Sırp mevzilerinden yapıldığı sonucuna ulaştı. Ömür boyu hapse mahkum olan Sırp kasabı Radovan Karadzic ise o kanlı saldırıdan sorumlu tutuldu. Esat Pozder gibi diğer Boşnaklar da davası halen devam eden Ratko Mladiç'in bütün bu saldırılardan sorumlu olduğu için müebbet hapse mahkum edilmesini bekliyor.